İşte benden istediğiniz şekilde tapuyu ayarlayıp getirdim.
Babam evi kayınvalidene veriyor.
Evliliklerde bu tarz alışverişler olur ama.
Bana hiç değer vermeyen biri. Duygularıma hiç değer vermiyor. Onunla beraber olup ne yapacağım baba?
Ben bu nişanı bitireceğim.
Baba?
Ah, ah.
Baba!
Bay Raghuvir beyin kanseri.
Annem var. Babaanneniz. Ve ayrıca bir tane de ablanız var. Pragya. İkiniz de annenize gidin. Annenizin yanına gitmelisiniz.
Bu adrese değil. Umarım buraya gitmiyoruzdur. Yağmur harika hissettirmiyor mu abla? Hayallerin şehri Mumbai. Mumbai bizi yağmurla karşıladı resmen. Şimdi bekle ve gör. Bu hayal dünyasında bütün hayallerimizi gerçekleştireceğiz. Sence de peri masalı gibi bir şey değil mi bu?
Evet öyle. Ne cebimizde para ne de evimiz var. Cüzdanımızda paramız, başımızın üstünde çatımız yok. Gidecek bir yerimiz yok. Ama sen hala hayalimiz gerçekleşecek diyorsun.
Of, çok sıkıcısın. Ha. Bak abla, artık başımızı sokabileceğimiz hareketli bir çatımız var. <laughs>
O benim şemsiyem. Yağmur durdu abla. Şemsiyemi geri verir misin?
Tabii.
Şemsiyemi neden aldınız ki?
Srishti, yağmur da durdu.
Hı?
Gitmeliyiz. Aa, bavul nerede?
Şurada. Abla, peki şimdiki durağımız neresi?
Boşuna gelmedik buraya. Niye geldiğimizi anlayacağız. Hadi. Gelmemizin bir sebebi var. Hayat benden ne istiyor? Neden bu bilinmeyen şehirdeyim? Neden şimdi bir ailem olduğunu öğrendim? Merak ediyorum. Hayat beni buradan nereye götürecek acaba? Her şeyin kadere bağlı olduğu söylenir. Benim kaderimde ne yazılı? Kader bana neler sunacak?
Neler oluyor? Bu da ne? Affedersiniz, bu kalabalık nereden geliyor? Sinemadan mı çıktınız?
Aa, yok hayır. Dünyanın en heyecanlı kriket maçı daha yeni bitti. Bu yüzden de stadyumdan geliyoruz.
Kriket maçı mı? Peki kim kazandı?
Tabii ki de benim favorim. Hatta tüm Mumbai'nin favorisi. Karan.
Karan! <laughs> Hadi gidelim.
<laughs> Hadi gidelim.
Abla! Abla, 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 abla!
Dur yavaş ol.
Mumbai'ye ilk görüşte aşık oldum.
Öyle mi? Kalacak hiçbir yerimiz yok. Bir otelde kalalım desek orada da kalamayız. İşimiz yok, hiçbir şeyimiz yok. Sen Mumbai'ye aşık oldum diyorsun.
Of ama abla, ne kadar pozitif düşünürsen her şey o kadar kolay hale gelir. Lütfen biraz olsun pozitif düşünmeye başla. Bak göreceksin her şey yoluna girecek. Abla gel kriket maçı kaç kaç bitmiş bakalım.
Ama Srishti daha...
Hadi abla gel gidelim.
Ama...
Hadi gidelim. Müsaade eder misiniz? Çekilin. Abla, abla hadi acele et, hızlı yürü.
Ne?
Hadi.
Ne yapıyorsun Srishti? Zaman kaybediyoruz.
Abla, sanırım şuradaki adam Karan. Bu adam tam bir kriket efsanesi. Onu daha yakından görmek istiyorum.
Kalabalığı görmüyor musun? Oraya nasıl ulaşacağız? Bir düşün. Bir fikrin var mı?
Merak etme, ne yapıp edip bir yolunu bulacağım ben. Gidelim.
Hayır, şimdi değil. Dur. Srishti!
Abla, arkadan bile çok etkileyici.
Onu külahıma anlat. Şu adama baksana. Kendini beğenmişin teki resmen. Kalabalığın ortasına geçmiş kıyafetlerini çıkarıyor bir de. Terbiyesiz. Hiç düşünmüyor. Utanmaz. Aptalın teki.
Sorun değil abla, herkes çok heyecanlı. Ortam hoşuna gitmedi mi?
Gitmedi.
Bence çok güzel, çok etkileyici.
Hiç de bile.
Gidiyor. Abla koş. Bekle gitme. Ah, gitti. Onu yakından göremeden gitti. Tam da hayalini kurduğum erkek tipi. Çok zengin ve çok ünlü bir adam. Evet, birazcık utanmaz yanı da var. Ama umrumda değil. Hem de hiç. Ah!
Srishti!
Hey, önüne baksana.
Ehliyetini nereden aldın sen?
Evet.
Sen iyi misin?
Evet iyiyim.
Yaralandın mı?
Hayır abla.
Deli misin sen? Yolun ortasında ne işin var?
Ben üzgünüm abla.
Gel. Kaldırıma çıkalım.
Tamam.
Ah! Çantayı alayım.
Tanrım.
Abla! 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 Abla iyi misin? Ha? Kendine gel abla. Abla! Hey! Kaçma sakın! İn! İn arabadan. Ha? Ehliyetini bakkaldan mı aldın sen? Böyle araba mı kullanılır?
Hanımefendi, ben önümdeki arabayı takip ediyordum. Patronum sürüyordu onu. Ve birdenbire karşıma da bu kız çıktı. Ne yapacağımı bilemedim.
Hey! Bahaneyi bırak. Hep böyle bahaneler uydurursunuz zaten. Ablam senin yüzünden yaralandı. Orada yatıyor. Seni polise vereceğim. Sana dava açacağım. Dinle. Şimdi bizi hastaneye götüreceksin. Hadi.
Hanımefendi, hanımefendi bir durun. Patronum beni bekliyor olmalı. Emirlerine uymak zorundayım yoksa işimi kaybedeceğim.
Hey! Patronun umrumda bile değil. Benim için ablamdan önemli hiçbir şey yok. Götürmeyecek misin? Şimdi polisi arıyorum. Hapishanede çürü. Bırak, bırak.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Durun tamam. Benimle gelin tamam. Hadi.
Git, git valizi al. Abla, iyi misin? Lütfen uyuma abla, lütfen uyuma. Acele et.
Ediyorum zaten.
Hadi. Abla, iyi olacaksın. Önüne baksana, hastaneye ne kadar kaldı söyle.
Çok kalmadı.
Abla, abla. Bilincini kaybetti. Arabada su var mı?
Hiç yok ki.
Şurada, bak şurada bir dükkan var. Oraya çek hemen.
Hey, hey ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Beni burada mı bırakacaksın? Tanrım.
Neredeydin sen? Bandra'ya geldin. İn arabadan.
Efendim oraya gidiyordum. Ama önüme çıkan bir kıza çarptım. Birden çıktı. Kardeşi de bizi hastaneye götür demişti.
Yine bir bahane. Bahanelerinden bıktım senin. Arabadan in hemen. Ne arkana bakıp duruyorsun? Sana arabadan in diyorum. Bir yere gitmem gerek.
Kız.
Yine ne kızından bahsediyorsun? İn yoksa işini kaybedersin. Hadi.
Ama... Peki.
Hadi, hadi. Sabaha geç kalma. Arabayı alıyorum.
Efendim dinleyin. Anlamıyorsunuz efendim. Efendim.
Hey, nereye? Nereye gidiyorsun sen? Ablam nerede?
Ablan arabayla birlikte gitti.
Ne?
Ama arabayı patronum aldı. Patronum kızar dedim. Gelip bağırıp çağırdı bana. Delinin teki o. Başım belaya girdi senin yüzünden.
Deli olup olmaması umurumda bile değil. Nasıl ablamı alıp götürebilir? Nereye gitti? Çabuk söyle bana.
Bandra'ya.
Benimle gel, yürü.
Dinle.
Hey uyan, uyan hadi. Bizi hemen Bandra'ya götürebilir misin?
Hey dur. Beni bir dinle lütfen.
Bin hemen. Bin dedim. Yoksa karakola gideriz.
Ama ailem bekliyor.
Hadi, acele et. Lütfen hızlı sürün.
Biliyor musun, bugünkü performansına hayran kaldım.
Karan, inanır mısın? Her oyununda sana daha çok aşık oluyorum, biliyor musun canım? Her oyunda harikalar yaratmayı başarıyorsun. Bu ister kriket oyunu olsun, ister aşk oyunu.
Yaranmaya çalışma. Karan'ı benden daha çok kimse sevemez. Haklı mıyım?
Tabii.
Ama bugün birimizi seçmen gerekecek.
Hiç umutlanma. O tabii ki beni seçecek.
Hayır, beni seçecek. O kadar.
O çeneni kapa bence.
Biz birlikte tatlıyız.
O bana ait. O benim.
Sus, sus, sus dedim.
Tamam, bir dakikalığına susabilir misiniz acaba?
Hiç ümitlenme.
Bugün ikiniz de güzel olmuşsunuz. Bu yüzden ikiniz de benimle kalabilirsiniz.
Aa, ama sıradaki reklam için birimizi seçmelisin. Kardeşine söyleyip beni seç, olur mu? En iyisi benim. Sen de biliyorsun.
Olmaz. Karan, şu kadına bir şey söyle.
Bana bak.
Karan lütfen.
Onu boş ver. Sen beni dinle.
Ama...
Beni dinle.
Hayır, onu dinleme. Lütfen.
Aa! Neler oluyor? Siz kimsiniz? Ve ne yapıyorsunuz? Ben niye buradayım? Neden?
Aynen. Ben de onu soracaktım. Kimsin ve niye arabamdasın?
Senin araban mı?
Hayır, tabii ki senin araban. Ama işte bazı belgeleri görmeliyim.
Ama benim arabam demedim ki ben.
Harika. En azından senin araban olmadığını anladın. Şimdi iner misin? Görüyorsun. Şu an iki güzel kişisel sorunum vardı.
Problemi gayet iyi görebiliyorum. Yani söylemene hiç gerek yok. Bir dakika. Bekle. Bekle. Camı aç hemen. Sana camı aç dedim. Hadi aç şu camı.
Tamam.
Sen yolda bana çarpan adam değil misin? Bu yüzden de beni arka koltuğa koydun. Ama şimdi karşıma geçmiş, unutmuş rolü kesiyorsun.
Saçmalama. Sana ben mi çarptım? Ne zaman?
Kısa bir süre önce kendini beğenmiş şekilde kutlama yapmıştın ya. Sonra da gelip bu arabayla bana çarptın.
Neler oluyor? Bu kız da kim?
Kız arkadaşın falan mı? Bize ondan bahsetmeyecek miydin?
Siz aklınızı falan mı kaçırdınız? Sizce ben onun gibi birine bakar mıyım? Hiç sanmıyorum ama tabii bir konuda haklısınız. Eğer onun gibi bir kız arkadaşım olsaydı saklamam gerekirdi. Yoksa toplumun önüne çıkamazdım.
Affedersin, küstah biriyle beraber olmam zaten. Bu adam az önce arabasıyla bana çarptı.
Saçmalama. Bu ne zaman oldu?
Az önce, daha yeni.
Efendim, oraya gidiyordum ama önüme çıkan bir kıza çarptım. Birden çıktı.
Numarayı yaz.
Kimin numarası bu?
Şoförümün. Bak.
Neden veriyorsun?
Sana yardım edecek, merak etme. Al. Tedavi için. Fazlasıyla işini görür.
Sen ciddi misin? Bunu istemiyorum. Bekle, dur. Senin paranı istemiyorum.
Abla, dur burada, dur dur dur. Hemen dur dedim. Duymuyor musun beni? Abla! Abla, abla, abla. Ha.
İyi misin? Nereye gittin böyle? Senin için çok korktum. İyi misin? Kendine gelmiş gibisin.
Ama iyi değilim. Çok sinirliyim şu an. Biliyor musun? Az önce tesadüf eseri dünyanın en iğrenç ve küstah insanıyla tanışmış oldum. İğrenç adamın teki.
Ha, üzücü. Aslında onu Mumbai'de bulacağını düşünüyordum. Yani yakışıklı prensini. Bana öyle dememiş miydin, hatırlasana. Yakışıklı prensim kocaman arabasıyla gelip beni şoke edecek demiştin. Seni arabaya atacak ve seni sahip olduğu kocaman saraya götürecek. Böyle dans edeceksiniz.
Saçmalama.
Tedavi için. Fazlasıyla işini görür. Hadi.
Abla.
O değil. Ama birçok kız onu yakışıklı prensi olarak görüyor.
Öyle mi?
O da bundan faydalanıyor zaten. Biliyor musun? Arabada yanında iki tane kız vardı.
<laughs> Öyle mi? Yani benim tipim değil mi diyorsun? Dipak'ın seni öpmesine bile izin vermedin.
İyi ki bu beni öpmedi. Böyle açgözlü bir adam öpsem ne olurdu?
Ne olacak? Çok iyi olurdu. Düğünü iptal etmek için bir bahanen olurdu.
Ay saçmalama artık.
Ay!
Bavullar orada kaldı. Yürü alalım şunları.
Tamam. Al abi. Ben alırım, sağ ol. Abla gel karşılıklı birer çay içelim.
Ah. Sağ ol.
Ama itiraf edeyim. Buradaki ilk günümüzün böyle heyecan verici olacağını hiç düşünemezdim. Yani bir sürü şey yaşadık. Daha yeni çay içebiliyoruz.
Doğru.
Bugün o ünlü ama kibirli adamla da tanıştın. Gerçekten bu şehirde her an her şey olabilir. Sana bir şey olacak diye çok korkuyordum. Sensiz yaşayamazdım ben. Ama bana kalırsa bugün yaşadığımız bütün bu stres bizim için büyük bir sorunu çözdü.
Ne sorunu?
Abla, işte bak. Parasal sorunu. En azından biraz paramız oldu. Yani bu gece güzel ve güvenli bir yerde kalabileceğiz.
Şunu çantaya koy. Gidelim hadi. Kalacak bir otel bulmamız gerekiyor.
Evet.
Gel hadi.
Bir dakika. Abi buralarda bildiğin bir otel var mı acaba?
Evet, ileride sağ tarafta.
Oh, abla çok hızlı yürüyorsun. Hayır, benden bu kadar. Artık yürüyemiyorum. Çok yoruldum.
Ama Srishti, çocukça davranma. Pes edemezsin. Hadi, az kaldı. Hadi.
Aa, hayır, çaycı sağda demişti. Daha dönmedik bile. Kim bilir daha ne kadar yürüyeceğiz. Artık yürüyemiyorum. İşte burada oturacağım.
Canım, Naşik'le kıyaslarsak oldukça büyük bir şehirdeyiz şu an. Mumbai'ye geldik. Burada mesafeleri zihnindeki engel belirler. Benim bir fikrim var.
Ne?
Şöyle yapalım. Daha da hızlanalım. Hadi yürürken sana hikayeler de anlatacağım.
Hayır abla, hayır. Abla, hayır.
Kalk, geç oldu. Hadi.
Hızlı yürüme.
Hadi.
Abla yavaş git.
Biraz daha dayan.
Devam et. Görmezden gel. Çok korkuyorum. Srishti, ne yapacağız? Neden bizi takip ediyor?
Abla ben hallederim.
Olmaz. Deli misin? Öyle şey olmaz.
Abla bırak beni o adama gününü göstereyim.
Hayır olmaz. Saçmalama. Srishti.
Çekil abla.
Delirdin mi? Gidin.
Abla dur. Ne oldu? Bu saatte futbol mu oynamak istedin? Ha? Oynayalım mı? Sana hokey öğreteyim mi? Bekle birazdan seni çukura sokup gol atacağım. Ne dersin? Ne oldu? Ha? Gel. Bak abla, korkutup kaçırdım. Bu tür alçaklarla böyle baş edilir. Abla, sen hiç endişelenme. Ben yanındayım. Yani korkmana hiç gerek yok.
Hadi gidelim hemen. Bir sorun çıkmadan gidelim. Acele et. Ne? Hadi.
Abla,
Srishti.
Gitmek istiyor musunuz? Hadi, atlayın.
Hadi gidelim.
Yavaş yavaş. Çok üzgünüm.
Tanrı'ya şükür gelip bizi kurtardınız.
Tabii ki, lafı bile olmaz.
Abla, bu... Aman tanrım, sen Rock Yıldızı abisin. Gözlerime inanamıyorum. Sen Abi Mehra'sın değil mi? Bizi kurtaran sendin. Abi Mehra bizi kurtardı abla. Çok büyük hayranınızım. İnanın bana bütün şarkılarınızı dinliyorum. Ne kadar büyük bir hayranınız olduğumu size anlatamam bile. Kelimeler yetmez.
Evet görüyorum. Çok belli oluyor. Bu kadar büyük bir hayranımı kurtaracağımı bilseydim kamyonla gelirdim. Bu büyük hayranlık buna sığmaz.
Espri anlayışınız çok iyiymiş.
Sakin ol.
<laughs>
Sağ ol abi. Siz gelmeseydiniz başımız belaya girecekti.
Evet.
Olur mu hiç? Bana değil, Tanrı'ya şükredin bence. Beni o gönderdi. Tanrı beni doğru zamanda doğru yere gönderdi.
Biliyor musunuz, Mutlu Aşk şarkınızı çok dinledim. Gece gündüz onu dinliyorum. O kadar çok dinledim ki sözlerini ezberledim.
Ruh hali fark etmeden sürekli dinliyor.
Evet.
Öyle mi?
Bir ricam var da lütfen o şarkıyı söyler misiniz? Lütfen efendim, ne olur. Lütfen.
Aa,
Sen ciddi misin Srishti?
Abla susar mısın?
Saçmalıyorsun şu an.
Radyodan açayım, olur mu?
Tabii ki.
Hayır abla sen bir dur. Canlı duymak istiyorum. En büyük hayalim gerçek olacak ne olur.
Çok üzgünüm kız kardeşim.
Abla bir dur.
Bütün gece gürültüden geçilmeyecek. Şimdi sen de.
Rock yıldızı.
Bizi hiç kimse durduramayacak. Parti gibi.
Rock yıldızı gibi.
Kızlar, sizi nereye bırakayım? Söyleyin götüreyim hemen. Nereye gidiyorsunuz?
Bize küçük bir otele bırakabilir misiniz lütfen? Mumbai'de yeniyiz. Ve bu geceyi de bir otelde geçireceğiz. Yarına da kalacak başka bir yer bulacağız.
Peki tamam. Sarlı anne Pragya'nın odasını kiralamak istediğini söylemişti. İyi kızlara benziyorlar. Sarlı anneyle yaşarlarsa aile özlemi de yaşamazlar. Bence kiralık bir yer aramanıza gerek yok. Oldukça güvenli ve güzel bir yer biliyorum ben. Eğer isterseniz sizi hemen şimdi oraya götürebilirim. Ne dersiniz?
Abla, abla, abla. Sanırım bizi kendi evine götürecek şimdi.
Sessiz ol. Çok iyi olur.
Harika.
Teşekkür ederiz Api.
Sorun değil. İyi aklıma geldi. Kızlar böyle daha mutlu olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.